Sararmış Eylül'den geçtim kurumuş çimenlikten. Kuş sesleri Eylül sarısıydı. Gri bir bulut gibi yanında koşmak istedim. Üzerimdeki gömlek yazdan kalma renkteydi. Güne bulaşmış ayva sarısı mevsimleri, gönlümüze esen çocuk gülüşlerini sevdim. Her gün çıktığım yokuşu Eylül'de inerken, son yağmuru ırmağın sesiyle solarken gördüm. Şimdi düş kurduğumuz yerdeyim. Irmak büyüyordu usul usul. Ve ağzımda dünyanın yarım hevesi, Eylül sarısı sarhoşluğunda ömür saatini solarken gördüm. Eksiltir yaşamak tutunduğun ne varsa, bir yara açılır üzerinde yeryüzü ölürken, öyle bir kelime söyle ki, Eylül sararsın önünden dünya geçerken. Teşekkürler.